İnsanlar, bir takım sapık yollara ayrılmışlardı. Ebu İshak İsferayini Hazretleri Eşari Kelam alimidir. İran'da Nişabur civarında İsferayin'de doğdu. Bağdat'a giderek Ebu'l Hasan Eşari'nin talebesi Ebu'l Hasan Bahili'den kelam ve usulü fıkıh dersleri aldı. Sonra Nişabur'a dönerek talebe yetiştirdi. Taberi, Beyheki, Kuşeyri gibi alimler ondan ilim öğrendi. 418, miladi 1027, de vefat etti. İmam-ı Eşari Hazretlerinden şöyle nakleder. Biliniz ki, Selefi Salihinin ve onların yolunda giden Halefin, sonra gelen alimlerin yolu şudur. Allahü Teala, Peygamberimizi, sallallahu aleyhi ve sellem, bütün dünyaya peygamber olarak gönderdiği zaman, insanlar, birbirine zıt bir takım fırkalara ayrılmışlardı. Onlardan bir kısmı kitabiydi. Bunlar, Allahü Teala'nın gönderdiği Tevrat ve İncil'i değiştirmişler, kendi uydurdukları şeyler ile insanları Allahü Teala'ya davet ediyorlardı. Bir kısmı felsefeciydi. Bunlar, akıl ile elde ettikleri bir takım bilgilerde, yanlış neticelere varmaları sebebiyle, birçok batıl ve yanlış yollar ortaya çıkmıştı. Bir kısmı, bu rehmen idi. Bunlar, Allahü Teala'nın peygamberlerini inkar ediyorlardı. Bir kısmı, dehriydi. Bunlar da, kainatın sonsuz olarak devam edeceğini, yok olmayacağını iddia ediyorlardı. Bir kısmı, mecusiydi. Bunlar ise, hiç tecrübe etmedikleri, bilmedikleri şeyleri iddia ediyorlardı. Bir kısmı putperestidi. Bunlar, putlara tapıyorlardı. Bunlar da şaşkınlık içerisinde kalmışlardı. Peygamberimiz ise, insanların, kainat ve içindekilerin sonradan yaratılmış birer mahluk olduğuna, onların hepsinin yaratıcısı, sahibi ve maliki olan Allahü Teala'nın varlığı ve birliği inancına davet etti. Onlara, üzerinde bulundukları yolun yanlış olduğunu, böyle batıl yolları terk etmelerini istedi. Resulullah onların yollarının bozukluğunu, kendisinin ise Allahü Teala'dan bildirdiği hususlarda doğru olduğunu apaçık ayetler ve mucizelerle ispat etti. Sonra Allahü Teala'ya nasıl kulluk edileceğini açıkladı. Allahü Teala peygamberimizi bunları insanlara bildirmesi ve izah etmesi için gönderdi. Resulullah insanlara, kendilerinde dil, suret ve daha başka yönlerden farklılıklar bulunduğunu, böyle değişikliğin ise onların sonradan yaratılmış olduklarını gösterdiğini bildirdiği gibi, gerek kendilerinde ve gerekse, onların dışındaki varlıklarda, Allahü Teala'nın varlığına, ayradesine ve tedbirine delalet eden şeyler ile, Allahü Teala'yı tanıma yolunu da bildirdi. 21 Aralık 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek